Yo yo yo, ne demek hala kanala abone olmadım? Bu kanalda neler neler var sen biliyor musun? Hadi gel görelim. Hep eğlenceli anlar. Yani insan gibi verseniz olmaz zaten. İlla Wipeout değil mi? İlla Survivor anasını zaten. Ödül ne? Acun milleti tatile götürüyor, villaya götürüyor. Siz beni nereye götüreceksiniz? Morga. Tatil dediğim böyle olur zaten.
Tatil dediğim böyle olur ya, değil mi?
Abla sen iyi misin ya?
Değilim! Değilim! Allah'ın cezası.
Korku dolu anlar. Şükür vardık. Anam! Ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Abone olmayı unutma. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alien Isolation'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son sizlerle birlikte Alien'ı yeniden bulmuştuk. Maalesef ki yuvasında sıkışıp kalmıştık ama en sonunda oradan çıktık. Reaktörü yeniden başlatıp aşırı yükledik, artık ne yaptıysak. Yuvayı yok etmiştik. En son alienlar sağdan soldan fışkırıyordu ve bize tabii ki çok sinirliler. Reaktörle yuvalarını dağıttığımız için. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Haydi başlayalım. Bismillah. Şimdi en son Ricardo yeniden başlatma olayı yüzünden her şeyin sıfırlandığını söylemişti. O yüzden şu anda Lawrence Systech değil. Solomons da değil. Service Offline da değil. Nereye gidecektim ben ya? Medikale gitmem lazım. Lawrence Systech miydi acaba orası? Olabilir. En son her şeyin sıfırlandığını söylemişti Ricardo. Ben yine temkinliyim. Yine <laughs> çökmüş yere süründüğümüz günlere geri döndük maalesef ki. Çünkü alienlar artık tek de değilmiş o yavşak. Ben onun tek olduğunu zannediyorum. Biz bir tanesini gönderdik. Geri kalanları da göndeririz. Gerekirse yakarım lan bu gemiyi. Alienlardan kurtulmak için bir şey yapmamız lazım. Doğru asansöre mi biniyorum acaba? Transit, asansör, tren neyse işte artık bunun adı.
Think of your fellow passengers. Keep your trash with you. This car for Lorenz Systech Spire.
Doğru mu?
Yanlış. Sokayım sizin yapacağınız işe. Bir ambulans bul diyor. Kısa kısa menzilli. Anesidora'ya gidecekmişiz. Anesidora da Marlowe'un gemisi sanırsam. Çünkü Marlowe'un adı geçti. Mantığı yürüttüm oradan. Ambulanslar nerede? Transit kontrol. Tam tersi. Tam tersi. Gördüğümüz gibi
Find our transit service deficient. Please fill out one of the forms provided.
gezmeye başlamış bizimkiler. Av başlasın. Tekrardan. Kim kimi yerse. Ya ben bu alev püskürten çok güveniyorum da bu alev püskürten bazen hiçbir işe yaramıyor. Yani ben yaksam da geliyor bu tekrar. Hiç istifini bozmuyor, öyle bakıyor bir. Siktir lan diyor, geliyor. <laughs> Şu kapılar bir kere. Çok pardon. Bir kere kırmızı dedi, yeşil olsun zaten ben bir şaşırayım ya. Aa, ben buraya atlarım lan. Ben bir zamanlar burada adamlara laf atmıştım. Geçen bölüm ne macera atlattık ya. Vallahi billahi aklımdan gitmedi o bölüm ya. Bond'un bu ajan var ya, bu ajan hep kapının sesini bir an alien şeyi zannettim. Burada fi tarihinden kalma bir... Sen nereden çıktın lan? Ya Allah'ım ya. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. İnşallah mesafe yeter. Amin. Çok ses çıkardık. Siktir git. Senin yüzünden oluyor hep bunlar, biliyorsun değil mi? Üstünde kıyafet vardı. Kıyafet olmasaydı sessiz alırdım. Yapacak bir şey yok. Burada fi tarihinden kalma bir kayıt noktası var. Ben çok iyi biliyorum bu kayıt noktasını. Tehlikeli ama gideceğim.
Bir zamanlar Samuels'le Tyler'a ulaşmak için buralardan geçiyordum be. Deliklerden uzak duralım da. Asansör nereye gidiyor acaba? Merak etmedim değil. Benim hedefim burada yalnız. Ne kadar heyecanlı. Bu tarafta. Hadi bismillah. Flashbang mi? Çok kullanıyoruz ya anasını satayım flashbang'i. Flashbang verme.
Damn, my access tuner isn't powerful enough.
Marlowe got through. There has to be a way.
Hayda. Yetkisiz yok. Upgrade access time. Oldu canım. Bir de onu bulayım. O zaten basit bir şey ya. Ebesininki artık yani. Ha madem bu kadar zorlaştırdınız. Şart koştuğunuz açık şey yaptı. Neyse ya boşver. Biraz uğraşsaydık bari. Değil mi? Burada, burada, burada. Tam tepemde olması halis mi peki? Git, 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 git. Niye durdu? Trafik mi var? Niye durdu? Sanki bana E5'te gidiyor pezevenk. Hadi bismillah. Bir kere de yapmam lazım. Aferin lan bana.
Coordinates already in the system. Just punch the dash.
What about you?
Bindim. Ambulanslar bile modern adamlarım ben, şuna bak. E ben bunu bineyim kaçayım işte. Zaten Taylor da hain çıktı. Samuels da öldü. Ricardo'yu çağırsaydım ya ben buraya. Basar giderdik bundan. Hadi bakayım. Arkamdan bir anda koltuk çeviriyormuş böyle.
Can you hear me?
Burada da elin yoktur değil mi?
Ripley, moving out of range.
Ay sokayım senin telsizine Ricardo. Bir kere de çeksin şu telsiz be.
Last. How much longer the link's gonna last?
Sanki dünyaya gittim anasını satayım. Çekmemek için bahane arıyor anasını satayım. App Store'da Anesidora. Anesidora'yı araştır. Niye? Sevastopol'u bitirdi de koskoca istasyonu küçücük gemi kaldı değil mi? Hayır biz bu gemiden ne istiyoruz ki? Bundan mı kaçacağız? Onu mu planlıyoruz? Geminin sahibi nerede? Marlowe. Canım. Marlowe reddedemeyeceğim teklif yapıyor. Zaten karısı dövmüş. Götürür bizi. Taylor'la ben. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kafayı yedik iyice ya.
I think we may have broken our losing streak.
Rahmetli yandık sesi çıktı karşımıza.
We've barely been scraping a living the past couple of years, and the Anesidora is starting to look like the wrecks we salvage. Can't say the crew's been faring any better. Then we found that flight recorder. It belongs to a ship, the Nostromo, Weyland Yutani property. That means there'll be a reward. But then Marlowe had an even better idea. Extrapolate the path of the flight recorder to try to find the wreck of the Nostromo. We got lucky. Found a distress signal, and now we're following it. This is it. I can feel it in my bones. He always said he'd do right by me.
Bu 76'nın önemi nedir abicim sizde? 76, 76, 76. Restart jeneratör. Ben niye elin gemisinin elektriğini kurcalıyorsam? Bizim bu Ripley de kaşınıyor ha. Vallahi kaşınıyor. Sana ne milletin gemisinin elektriğine? Adam belki kapattıysa bir sebebi vardır yani. Aslan belki suratına patlayacak bu jeneratör yani. <laughs> Her şeyi kurcalıyoruz abi.
Anamı bulacağım, anamı bulacağım. Ha, buldun anankini buldun sen. Anankini. Ne oluyor lan? Her şey de teknolojik ha. Yemin ediyorum Transformers anasını satayım. Şuna bak. Aa, en sevmediğim. Ama bir sefer de yaptım. Helal olsun. O küçük olan var ya en sondaki. O denk gelmiyor bir türlü beni fitil ediyor. Ha, patlayacak. Ah, hep beraber cehennemi boylayacağız. Hadi bakalım. Semizle yaptığım için özür dilerim. Ben dedim patlayacak diye.
Ricardo, in case you're hearing me, I've got the Anesidora's basic power systems back online. Door should be open. Hopefully some light. Still no sign of Marlowe.
Marlo'dan iz yok.
Hey, Ripley. Welcome to the
Ben geldim yerine gel.
Anesidora.
Marlowe? Where are you, Marlowe?
Marlo da kafayı yemiş.
Thanks for switching the power back on.
Ha, teşekkür ediyor.
Saved me a job. I only needed it offline temporarily. I had some things to fix.
Ben geldim yere geri gidiyorum ya. Dur. Bir yanlışlık var bu işte. Find Marlowe. Nereden bulayım ben koca adamı ya? Burada başka yol yok muydu? Vardı tabii. Niye olmasın ki? Yavaş. Aha. <coughs> Sizin artık ihtiyacınız yoktur. Şöyle hızlayalım. Tamam, nasıl görmemişim lan? Hayret bana. Şu kapıdan mı geçeceğiz acaba? Tabii ya. Ben mal mıyım? Ya buralar elin yoktur ya. Ama gerçi sonuçta birbirine ne zamandır bağlı bu gemiler, geçmiş olabilir. Havalandırmadan, havalandırmadan. Kapıdan, bacıdan. Kapı deliğinden bile geçer o. Cüssesine bakmayın siz onun. İğne deliğinden bile geçer o.
Marlowe şaşırma, sabrımızı taşırma.
Maybe you want to join my crew. Plenty of free spots.
Ripley, Marlowe double-crossed me. He said he'd give me all the data he had on the creature so I could take it to the company, but he...
Salak.
Taylor? Taylor! Marlowe, what are you doing?
What no one else seems prepared to do.
Ananı sikeyim.
Come find me.
<gasps>
Marlowe double-crossed me. He said he'd give me all the data he had on the creature so I could take it to the company, but he...
Taylor? Taylor! Marlowe, what are you doing?
What no one else seems prepared to do.
Tüp var, patlayacak ya.
Come find me, Ripley. I got something for you.
Ya ben de bunu kutu diye açıyorum ya Allah'ım. Loot mut bir şey ver oyun. Dönüp dönüp olan şeyleri veriyorsun oyun. Bak kaç tane bak. Benim ona yuvadayken inceleme fırsatım olmamıştı. Bir inceleyeyim lan. İğrenç bir şey ya. Bak şimdi kaç? 2, 4. Akrebe benziyor bir yandan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şey var. Bu sizin suratınız böyle yapışıyor, tamam mı? Iy. Az önce zaten gördük. Sonra size bir zehir gibi bir şey veriyor artık. Virüs mü zehir mi ne dersen. Sonra senin içinde alien çıkıyor. Alien böyle büyüyor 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 büyüyor. İçinde. Filmlerinde de oluyor zaten. Böyle adamın içinde parçalanıp çıkıyordu. Bir 2017'de çıkan bir film vardı, onu izlemiştim. Oradan biliyorum. Bu hangisi lan? Ha. Adamın içini parçalayıp çıkıyordu böyle. İyi. İğrenç. Allah korusun valla. Uzay merakım bu oyun yüzünden gitti. O yüzden benim yerime Alper Gezeravcı'yı uzaya gönderdiler. Yoksa ben gidecektim. Başka sürprizin yoktur inşallah oyun. Burada bir Allah'ın kulu yok ya. Boşuna şey yapmayalım bence. Gelecek olsa şimdiye kadar bu gürültüye geldi zaten en iyi. Böcek girmiş, nasıl girdiyse. O da lağımdan gelmişti zaten o. Bu gemi parçalanıyor yalnız ha.
I tried to save Foster. Brought him to Sevastopol. Broke all the rules, her ashore.
Kuralları hiçe saydım diyor.
That was stupid, Edna.
Foster'ı kurtarmak için diyor.
Stupid.
Ama olmamış.
You don't beat this thing, Ripley. You can't. All you can do is refuse to engage. You gotta wipe out every trace, destroy any clue, stop its infection from spreading, make sure there's no chance of the human race ever making contact with it again.
İyi de güzel abicim, bizim ne suçumuz var be.
Because the moment it makes contact, it's won. The company's never gonna know what happened again.
Ya anlıyorum, acım var da yani bizle alakası yok.
Nobody is.
Biz öldürmedik sonuçta senin karını.
I won't allow it.
Biz demedik sana git de o melede bul diye. Daha ben sana kızıyorum pezevenk. Gittim onu buldun kendin, bak işte biz uğraşıyoruz. Kaç kişinin canını almış. Yuvada kaç kişi var sen biliyor musun? Yazık lan.
Uyku kapsülleri. Ya da hastalık içinde olabilir. Hastane maksadıyla. Ne bileyim ya. Kurallara çiğnedin diyor, onu getirdim diyor. Eyvallah da yani. Bunda ne senin suçun var ne bizim suçumuz var. Karın meraklı. Sen ondan daha meraklı. Giren bana giriyor yani. Ben uğraşıyorum burada kaç bölümdür. Bir de benim suçluyorsunuz yani. O ne lan o? Aa! Şeyde de vardı bundan, aşağıda yuvada da vardı geçen bölümde. Geçen bölüm müydü? Ondan önceki bölüm müydü? Record data. O ne? Nostromo diyor. Yalnız oyunun şeyleri çok güzel ha.
Added report.
Geçmiş zamanı anlatıyor.
Personal message.
Bu kişisel bir mesajdır.
For my daughter.
Benim kızım için. Merhaba Amanda. Aa, annem!
Hi, Amanda. I'm recording this for you, my sweetheart, and I hope you get to hear it one day.
Bunu senin için kaydediyorum. Tatlım. Umarım dinleyebilirsin.
You see, I got into trouble.
Benim gemim
My ship, there was an accident, sweetheart, and we found an alien creature.
sıkıntıda. Ha.
It was very dangerous.
Ve çok tehlikeli.
And the only way we could stop it was to destroy the ship.
Bunu yapmak için gemiyi yok etmem gerekti.
I'm okay.
Ben iyiyim.
I'm stuck on this lifeboat, long way out.
Bir şeye bota sıkıştım diyor. Uzun bir yolum var.
But we had to destroy the ship. We had to destroy the Nostromo.
Fakat gemim yok oldu.
We just couldn't risk bringing that thing home with us.
Nostromo yok oldu diyor.
I needed to protect you.
Seni düşünüyorum dedi.
Don't worry. Don't worry about me.
Endişelenme. Benim için endişelenme.
I'm sure I'll see you very soon. I love you, sweetheart.
Ben de seni seviyorum canım. Anneler sevinmez mi be? Ha. Gemiyi diyor yok ettim diyor elin için diyor. Ama yine insan ırkına bulaşmaması için yok etmiş ama bir şey değişmemiş. Yine insan ırkına bir şekilde bulaştı. Çünkü bu geri zekalı Marlowe karısını bok varmış gibi getirmiş buraya.
Oh my God.
Bir de bizi suçluyor salak. Tamam karına üzüldük eyvallah da sen de bir eşini kaybetmişsin. Bak biz de annemizi kaybettik. Ama yani ben gidip de sağa sola artistlik yapmıyorum. Şuna bak. Kadına silah çekmiş bir de köpek.
Now you understand.
Şimdi beni anlıyor musun? Anlamıyorum. Ben sen gibi yapıyorum mu oğlum? Benim de annem kayboldu lan. Benimki de 50 yüzden oldu.
Overload the fusion reactor.
That'll turn the reactor into a goddamn nuke.
Manyak mısın oğlum sen?
You'll destroy the ship and the station.
Reaktör aşırı yükleyeceğim diyor.
It'll annihilate every trace of that creature.
Gemiyi de yok edersin diyor, istasyonda diyor. Tek çare bu.
Ripley, it's the only way.
I can't let it live. And I'm not letting the company have it, or they'll just start the whole thing over again.
O şeyin tekrar insan ırkıyla bir araya gelmesine izin vermemeliyiz gibi bir şey söyledi. Ya kızım şuradan bir odun al, vur şunun kafasına, bir boru moru yok mu? Bir sürü boru hortum var orada, boğ şunu ya.
Listen to me! We don't have to do this!
Beni dinle.
Stop! Stop it, Marlowe!
Marlowe, please.
Seni ana sıçayım Tyler. Seni kurtaracağım diye o kadar uğraştım.
You heard what your mother did. She understood. If she was here, she'd be helping me.
Hepimiz öleceğiz şimdi.
You think she would want company suits knowing the zip code of that creature? No one must know.
Kodları ondan hiçbir şey yapamazsın diyor.
There are still people alive on the station! Marlowe!
Foster's not. She was my wife. I loved her. And I killed her.
Ha? İşte bu. Çabuk yardım et.
It was too late. He set it going.
Oğlum cayır cayır yanıyoruz.
Taylor, I'll stop the overload. You have to help me. Go to that console.
Yardım et kız.
Warning.
Karısı gitmişmiş.
Fusion reactor overload in progress.
Sanki bizim hayatımız çok normal de.
Open the fusion system so I can work on them.
What?
I need power sent to the auxiliary generator. Look for the letters AUX.
Ne yapacağım ben? Bulmuş. Aferin. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Patlamaması lazım. Bu geminin patlamaması lazım.
Okay, you're doing good, Taylor. Now switch the maintenance terminal from off. See it?
I can't find it!
It'll be there, Taylor. Trust me. That's it.
Hadi hadi. Azıcık uğraş. La vallahi patlayacak billahi patlayacak ya. Dur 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 dur, sakin ol. Sakin ol. Bende kal. İyisin. Şu kod işini yapıyorum yalnız. Evet. Hadi. Başardık lan. Manyak ya. Gemi yok edeceğim diyor ya. Geri zekalı. Oh.
Fusion reactor overload suppressed. Safety limiters restored.
Sakinleşti gibi ama.
You did it! Wait, something's happening. I don't understand. Primary systems collapse.
Ne oluyor ya?
Total system-wide cascade failure.
Oh, fuck.
Şerefsiz Marlowe ya. Yemin ediyorum ya.
Marlowe forced an overload. The ship's gonna tear itself apart.
Kaç kızım kaç. Kaç.
Warning. Critical collapse.
Tyler kaç.
Warning.
Kaç kızım kaç.
Critical collapse.
Oho.
Critical collapse.
Kızım kaçsana.
Warning. Critical collapse.
Allah kahretsin ya. Tyler da gitti. Ben o kızı iyileştireceğim diye var ya neler çektim biliyor musun sen zamanında?
Warning.
Allah'ın cezası Tyler.
Critical collapse.
Tyler demişim, Marlowe.
Warning. Critical collapse. Warning. Critical collapse.
Of. Vallahi billahi of ya.
Oo. Feleğim şaştı feleğim. Ananı avradını. Üf be. Gemi ters yüz oldu. Kaç kaç kaç. Bu ne bir şey abicim ya. Geri zekalı herif. Sana başka hiçbir şey demiyorum. Gitti kız da gitti. Cayır cayır yandı kız. Morlov gebersin gitsin karısına kavuşsun da. Ben Tyler için o kadar uğraştım lan zamanında.
Ripley, the Anesidora blast took out the orbital stabilizers.
Baksana ortam tam o filme yansıtıyor.
We're about to fall from the sky. I'm trying to contact the Torrens, but the comms are still locked. The ambulance you just docked is screwed. The Torrens is our only way off this.
Torrens'te şey kurmaya çalışıyorum diyor. Ben nereye geldim lan? Ben burada ayrılma dedim ki buraya geldim.
The broadcast from Verlaine just updated.
Başka bir yere geldim.
Hello, Sevastopol. Can you respond? We just saw a ship blow on your starboard side, took out an entire orbital stabilizer array. We have no place to dock. Please, tell us what's going on in there. We can take survivors. I'll leave this channel open. Torrens out.
Selam.
Wait, I thought I heard something.
Ben gittim.
Hey,
Orbital stabilizers operating at 80% and falling.
Alien sen bunları halledersin koçum. Vay amına koyayım, her yerde lan.
Some bullshit. Remember the last time I slept.
Ananı avradını geliyor.
Hey, something's up. Look, I just saw a light.
Yakarım ha. Sıkma lan. Geri zekalı. Dur ya, benim buna neyim var? Ha, sen sıkarsan ben de sıkarım köpek. Bana gelmezsin. Onlara gelmezsin bana gelirsin değil mi Alien? Onlara gelmezsin bana gelirsin köpek.
Ne oldu? Sıktın sıktın ne oldu? Bir pompalıya kurban oldun işte ya. Ha, hemen dıt. Demin neredeydin, adamlar cayır cayır sıkıyordu burada. İt. İhtiyacımız olursa işimizi görmezsin zaten. Şerefsiz. Uf be.
Orbital stabilizers operating at 60% and falling.
Vallahi billahi of ya. Kayıt noktası yok mu oğlum burada ya? Olması lazım bir yerlerde ama. Aa, çok güzel. Doğru yönden mi gidiyorum onu da bilmiyorum da. Şükür ya. Ama güzel kaçtım adamdan ha. Koşu koşu geçtim. Ama sonuçta yine arkamdan geldi. Eleman arkadan ne indirdim yalnız var ya. Kafasına kafasına Allah diyemedi. Çat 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 çekici vurdum. O güzeldi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Çok az bir şey kaldı finale. Bitiririz diye düşünüyorum inşallah bugün. Hoşçakalın, bay bay.